yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş Şampiyonlar Ligi'nde dev gece. Bayer Leverkusen evinde Paris Saint-Germain'i ağırlıyor. Leverkusen ilk yarı savunma disipliniyle öne çıkan bir takım. İç sahada skor kontrolünü elinde tutabiliyor. Ancak ikinci yarılarda dalgalanmalar yaşıyor. Karşılıklı gol riski her zaman masada. Paris Saint-Germain cephesinde tablo farklı. Benzer oran setlerinde baskın deplasman galibiyetleri dikkat çekiyor. bir dört ve sıfır üç gibi net skorlar takımın ofansif gücünü ortaya koyuyor. Genel tahmin verilerine göre ikinci yarıda gol olasılığı yüzde doksan üç ile çok yüksek. Maç sonu bir nokta beş gol üst tahmini yüzde seksen sekiz güven oranında öne çıkıyor. Karşılıklı gol olasılığı yüzde altmış sekiz, maç sonu iki nokta beş üst senaryosuysa yüzde altmış dört olasılıkla destekleniyor. Veriler bize açıkça şunu söylüyor. Paris Saint-Germain kazanabilir ama bu zafer kolay gelmeyecek. Leverkusen maç boyunca direnebilir, hatta skora dokunabilir. Yine de son sözü büyük ihtimalle P S G'nin bireysel kalitesi söyleyecek. Bu analiz, T O A sisteminin istatistiksel verilerine dayanmaktadır. Bahis oynamak ciddi maddi kayıplara yol açabilir. Bu içerik yalnızca olasılık analizi niteliğindedir.